Arkadaşlar hello, videoya hoş geldiniz. Bu videoda iki tane maç izleyeceksiniz. Elimden geldiğince bir çocuk taklidi yapmaya çalıştım ve güzel kesitleri koydum. O zaman videoya geçelim efendim. Abi niye kimse konuşmuyor?
Neden konuşuyor?
Gerek yok.
Anı öldüm can. O
Kurşun yedin sol yanından, yaralandın mı ey can, yaralandın mı? Enayi silah.
Dolduruyorum.
<laughs> İyi ki bey. Abi ben öldürdüm şuradan.
Dolduruyorum.
Hani şortta adam.
Spike taşıyıcımız öldürüldü. Spike ortada düştü.
Gel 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 ha gel.
Ne?
Gel ha gel gel.
Kalan son oyuncu.
Oha ya.
Amına koyayım.
Spike ortada düştü.
Ay, info vermiyorsunuz ki.
Neredeydi adam?
B'de merdivenlerin orada. Arisi var, dikkat et. Aha helal.
Tarafa dikkat.
Market var.
Heaven dikkat.
Böyle olmaz ama ya. Sarım.
Sen neden böyle konuşuyorsun?
Nasıl neden?
Yaşın kaçsın?
Dokuz.
dokuz ha.
Maşallah.
Kesin öyledir.
Büyümüş de küçülmüş. Oo, şarap şarap şarap.
Zaten sesinden anlaşılıyor.
Efendim?
Sesinden anlaşılıyor. Numara yaptım.
Atsana ejder.
Nasıl atıldım bilmiyorum. Evet, zaten para yok, para yok kendine. Neden kendine almayayım?
Nasıl alındığını bilmiyorum. Sen şimdi ölürsün. Ben seninkini alırım ya. Sen biraz kötü gibisin.
Aynen.
Al silah var burada, gel.
Şurası.
Ben bununla oynamam ya.
Gel ne o bakayım. Gel değişelim. Oğlum değişelim dedim gittin.
İleriyi tarıyorum.
Çık vur çık vur.
Ayakta kalan son oyuncu.
Dur bekle bekle, ben de çıkacağım, ben de çıkacağım, bekle. Bekle orba alayım, bekle.
İndi.
Bekle gelsin, bekle gelsin, bekle bekle.
Ben, belki size geliyor olabilir.
Bıçağı atsana.
Ama ilk başta birazcık bekle. Şu soba değişik değişik oklar
Efendim?
Bıçağı atsana bana.
atıyor.
Atılmıyor atılmıyor. Bak G'ye basayım
Nasıl ya?
Spike almayı düşünen var mı?
oğlum. Atılmıyor. Bak sen kendininkini atmaya dene bıçağını. Ama klasik bıçak değil.
Attım işte.
İleriyi tarıyorum.
Aa short var.
Rakip
Geç kaldır kaldır.
Can ver, can ver, can ver, can ver.
Görevin daha
Can ver.
Kaderin kazı.
Can.
senin için.
Vandalımı ver, vandalımı ver.
Yok yok bu iyi.
Sende ulti var vandal. Ya senin ultin var. Ee, Jet operatör skin'i atayım mı?
At.
Düşmanlar yakında.
Ama yok. Yapacak bir şey yok. Yok bende yok.
Bak şimdi orospu çocuğu.
Gözleri bir düşman kaldı.
Burada burada.
Tertemiz.
Jet ben sana Spectre operatör atayım mı?
Atmazsan çıkarım oyundan.
Tamam tamam. Gel.
Desenli olacak ama.
Tamam at.
Desenli değilse çıkarım.
E sen de. Sen mal mısın? Şerefsiz köpek. Sana bir daha bir şey atarsam senin amına koy. Şerefsiz. İnşallah ölürsün.
Uç bakalım.
Ben yanlışlıkla attım ya oraya. Kusura bakma.
Bir operatörü bana versene.
Bu yarının son turu. Harcayın sonra hepsi uçacak.
Bir ver bakacağım.
Bak
Bakacağım vereceğim.
Bak.
Sen, sende var ya zaten bu.
Ee, bir at. Merak ettim.
Tamam atıyorum lan.
G'ye bas. G tuşuna bassana. Alo.
Aa, top topa bak. Gay.
Topi topi.
Av başladı.
Ne oldu ya, internet gitti.
Ha.
Selamun aleyküm beyler.
Aleykümselam.
Reyna oynayacak var mı direkt kilitliyorum.
Alabilirsin kankacığım. İyi oynuyorsan bak, iyi oynuyorsan al.
Kanka niye trolleyeyim? Ben de düşüyorum ama.
Selamünaleyküm.
Ben de düşüyorum.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Dri.
Efendim.
Başka oynadığın karakter var mı? Omen falan.
Omen yok ki bende.
Hangi karakterler var?
Raze var. Phoenix var. Reyna var.
Bir tane mi kanka? <laughs>
Sage'in olması gerekiyor ama. Sage alır mısın ya kanka? Ya şimdi iki, üç entry yapmayalım.
on tane.
Sen entry almasan da bizim arkadaş Raze
Tam ent- entry değiliz ki zaten. İki entry'yiz şu anda.
Yo, bizim arkadaş Raze alsa hani.
Ben bir sova biliyorum ekstradan.
Tam Sova al.
Ben de Sage kitli çünkü.
Tamam, alın da.
Buradalar, buradalar. Vursana. <laughs> Odin çekti. Reyna da Odin çekti. <laughs> Ay çok iyi kanka.
Orada Odin çekip el vermeyelim. Her türlü çekiyorlar çünkü. Astra ve Reza arkalı.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Helal.
Bu nerede?
Çok oku.
Odin almayalım da Odin şimdi karşı takım.
Kanka ne alaka? Onlar her türlü çekecek zaten. Her türlü.
Ben bu silah çok iyi oynuyorum ya. Sıkıntı yok.
Ha, tamam. Biraz saçma kanka. Oradan bak.
Kanka buradan baktı işte.
İmkansız kanka, ben oraya gelmedim ki.
Kanka adam oradaydı.
Odin var mı sende?
Odin skin de var.
Ejder mi peki?
Ejder Odin
Kanka Odin'de ejder yok.
Nasıl ya?
Prizma üç var.
Hayır olma.
Eyvallah bro.
Yeah boy.
Ayakta kalan son oyuncu.
Amına kodum ne yapıyorsun?
Pardon ya, canın az mıydı?
<laughs> Gerizekalı.
<laughs> Ne, ne yapıyorsun sen?
Hiç fark etmedim.
Ben yeri girdim vallahi.
Bu iyiliğimi unutma.
Eyvallah.
Koyayım altı indi.
Görüş sağlıyorum.
Orospu çocuğu o ne?
Ya
Daha B'deler bu arada.
Biraz A F K kaldım, kusura bakmayın.
Kanka el gitti ama.
Alsana.
Sova ısmarlasana ya.
O iyiliği unutma. Kaldır kaldır beni.
Gerek yok, üç ve bir ya.
Kaybederseniz sorarım ama. Aman onu atar mısın?
Kendi günahlarında
Kanka oynayayım ya.
Kanka vallahi versene.
Odin isteterim.
Hadi hadi.
Kusura bakma al.
Savunucular kazandı.
Amına koyayım seni.
<laughs>